Evet kıymetli gönül dostlarım, hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Evet, bizler de muhteşem bölgedeyiz kıymetli dostlar. Her zaman istediğim bölgelerden bir tanesi, gelmek istediğim bölgelerden bir tanesi bura. Longoz ormanlarındayız. İsmi cehennem olsa da muhteşem bir güzelliğin içindeyiz kıymetli dostlar. Ben de cennetin güzelliklerinden bir tanesi burası. Şu an bulunduğumuz yer e, cehennem şelaleleri olarak adlandırdığımız Kırklareli bölgesinde e, Longoz ormanlarının içerisinde Saray, Vize, Pınarhisar, Kırklareli üçgen, dörtgenin içinde muhteşem doğal güzellikler, kayalıkların olduğu yerlerde şelalelerin ve muhteşem doğal ağaçların, sedir ağaçları, kayın ağaçları ve harika bir olgun içinde geldi. Değerli kardeşim e, Alp'le birlikte ve değerli dayım e, Rahmi dayımla birlikte bizleri de mihmandarlık ettiler. Çoktan beri istediğimiz yerlerden bir tanesiydi buralara gelmek. Evet. Ama gelirken de insanoğlunun ayak bastığı yerler var ya kıymetli dostlar. Hakikaten e, buralara gelmeyin ya. Yani buralar bariz kalsın. Buralar doğadaki hayvanların ocağı olsun. Onların şeyi olsun. Şu yani sözüm ona, bunlar insan arkadaş. Ne olursa olsun yediğinizi içtiğinizi ne olur yanınızda götürün. Her türlü pislik var. Şu an cennetin güzelliğini size göstereceğim kıymetli dostlar. Cehennem şelaleleri olarak ama harika bir güzellikte. Bunu görünce inanır mısınız? Kahrolmamak elde değil. Ne olur atmayın, yanınızda götürün. Yani biz bayağıdan beri yürüdük buraya gelmek için. Yani şunlar poşetleri yanınızda götürseniz yazıklar olsun sizin insanlığınıza, sizlere, yediğiniz içtiğinize, burnunuzdan fitil fitil gelsin. Sözüm ona, insan işte. Bunu yapacak bir şey yok. Tabii böyle bırakmak da istemiyoruz buraları. Evet, şu an Cehennem Şelalesi'nin ağzına doğru gidiyoruz kıymetli dostlar. Harika bir güzellik. Evet, şöyle bir bakar mısınız? Bak, aklınıza gelen belki Jack Daniels diyor. Gördüğünüz gibi viski şişeleri. Hakikaten yazıklar olsun. Ya yok böyle bir şey arkadaş ya. Yok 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 yok. Yani nasıl bir insansınız arkadaş? Evet. Bizler de cennet cehennem şelaleleri adlandırdığımız yerdeyiz şu an. Evet maşallah. Evet. Şu an o kadar güzellikte ki. Şöyle bir, bir bakar mısınız kıymetli dostlar? Evet, mükemmel. Ben tabii bu suyu görünce ben dayanamıyorum artık. Şöyle suyun içine de girmek istiyorum. Hakikaten suda o kadar soğuk, o kadar soğuk ki. Evet, şöyle bir suyun güzelliğini yaşamak istiyoruz kıymetli dostlar.
Evet, şöyle bir suya doğru. Evet, kameraman arkadaşım Alp'le birlikte biz de mükemmel Cehennem Şelalesi'nin evet buz gibi sularına şöyle ayaklarımızı soktuk. Maşallah subhanallah. Maşallah subhanallah. Akıllara zarar bir soğuk. Yani zannedersiniz ki kıymetli dostlar, Erciyes'in o ağzından çıkan soğuk su var ya, bence ondan daha soğuk gibi. Evet, şöyle yavaş yavaş buraya doğru ilerleyeceğiz. Evet. Harika bir güzellik. Muhteşem bir güzelliği var. Şöyle bir bakar mısınız? Maşallah. Çok güzel bir olgu. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Hakikaten şu cennetin güzellikleri niye böyle pis bırakılıyor arkadaşlar? Bizler buralara gelmek için ne kadar kilometrelerce yol kat ediyoruz. Sağ olsun Alp kardeşimle birlikte bu muhteşem doğayı da bizlere getirdi. Birkaç senedir gelmek istediğimiz yerlerden. Longoz ormanları harika bir atmosferde. Görülmeye değer. Herkesin bu güzelliği yaşasın. Ama yaşarken de yediğiniz, içtiğiniz her şeyinizi arkadaşlar yanınızda götürün. Muhteşem. Sözün bittiği yerdeyiz. Evet, ben susuyorum artık, şelale konuşsun. Longoz ormanlarından selam ve sevgiler.